Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Akdeniz sitesi mevkide 200 metrekare arsa üzerine kurulu 4+1 ayrı mutfak tam müstakil çam ağaçlarının içerisinde bulunan villamızın tanıtımı için buraya geldik. Binamızın ana girişine geçmeden önce size burada merkezi konumdan buraya ulaşımınızı sağlayabileceğiniz şu yol boyunu göstermek istiyorum. Buradan Akdeniz sitesine yani binamıza gelen ana yol boyu, bu yoldan devam ettiğiniz zaman bina köşe konumda kalıyor. Yan taraftaki çamlıklar tamamıyla imara kapalı. Orası hiçbir şekilde kapanmayacak. Yani köşe konumda bir binanın, bir villanın tanıtımını yapacağız sizlere. Buyurun hep beraber binamızın içini gezelim. Şurası araç otopark alanımız. Araç kapalı otopark olarak nitelendirebileceğimiz bir otopark alanımız burada mevcut. Burada dilerseniz geldiğiniz zaman aracınızı buraya park edebilirsiniz. Dilerseniz üstünü kapatıp tamamıyla bir kapalı otopark haline getirebilirsiniz. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim, şuradan bir başlayalım. Ne demiştik? Burası kapalı otopark alanımız. Burası mutfağımız. Mutfağın sürgülü kapısından dilerseniz burayı cam balkonla kapatıp bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Binamızın ana girişi hemen tam ortadan. Burada aslında mimarın ya da müteahhitin burada yaptığı bu iyi nitelik bir çalışması oluyor. Ağaçlara zarar vermeden onları koruyabilecek şekilde binanın dış duvarlarını yani perde betonlarını da burada bu şekilde izole edilmiş. Dış kapımızı örttüğümüz zaman yine aynı şekilde çam ağacını korumak için burada da gördüğünüz gibi bir mimari düşünülmüş. Ne demiştik? Tam 200 metrekare arsa üzerine kurulu 4+1 ayrı mutfak müstakil havuzlu bir villanın tanıtımı için buradayız. Binamızın bana göre sağ tarafında yani yolun şu tarafında bu çam ağaçlarından gördüğünüz alan tamamıyla imara kapalı ve hiçbir şekilde hiçbir bina yapılmayacak. Burası merkezi ve köşe konumda 200 metrekare arsa üzerinde kendi parseli içerisinde tam müstakil. Yani evinizin bir diğer tarafına, sırtına bitişik şekilde bir bina daha gelecek ama bu sizi pek de alakadar etmeyecek. Bu da aşağı yukarı 36 metrekarelik bir havuzumuz var burada. Havuzun içerisinde kısmi masraflar var. Bunlar şayet burayı beğenip, arayıp, görüp, beğenip aldıktan sonra içerisinde led aydınlatmaları, yine kobra başı havuzun motoruna kadar takılıp faal bir şekilde size teslim edilecek. Havuz başındaki veranda alanına dilerseniz buraya çardak yapabilirsiniz. Veyahut burayı tamamıyla camla kapatıp burayı da yine bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Yine veranda alanımızdan da gördüğünüz gibi aydınlatmaları ve elektrik geçişleri burada da mevcuttur. Başlasak olursak şayet kamera altyapımız hazır. Binanın dışı komple apliklerle donatılmış. Yani gece olduğu zaman, elektrikli açık olduğu zaman çok şık bir görünüm sağlıyor. Şimdi hep beraber evimizin içerisine doğru devam edelim. Kameraman arkadaşımdan beni takip etmesini rica ediyorum. Evin içine girdiğiniz zaman burada aşağı yukarı, gel içeri ben kapıyı kapatacağım.
6 metrekarelik bir hol alanımız var. Koyu yeşil renk tercih edilmiş. Burada yine bir vestiyer alanımız mevcut. Yine gördüğünüz üzere burada şık bir taşlarla led bir aydınlatma yapılmış. Aslında Didim'in genelinde yapılmak istenen şey binaların ya da villaların alt katında bir banyosunun olması. Bu herkesi cezbediyor. Şayet aile bireylerinizden herhangi birinin özel bir durumu varsa veyahut bakmakla yükümlü olduğumuz büyüklerimiz varsa alt katta bir adet banyo WC. Kameraman arkadaşım size orayı hemen göstersin. Yani yukarı çıkmadan da buradan duşunu alıp ihtiyaçlarını giderebilir. Burası çamaşır makinenizi koyabileceğiniz bir alan. Çamaşır makinesi merdiven altındaki boşluğu bu şekilde değerlendirilmiş. Dilerseniz burayı bir vestiyerle kapatıp daha şık bir hale getirebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. <coughs> Villamızın salonundayız. Kapıyı kapatmanı rica ediyorum senden. Salonda yine duvarda şık aydınlatmaları görebiliyorsunuz. Merkezi uydu sistemi, merkezi internet sistemi. Şurada da belki nazaran biraz daha sizi İç Anadolu'ya doğru götürebilecek, hani o soba başındaki ateşler dediğimiz mevzu var ya. Biraz bunu elektronik bir şekilde aksetmeye çalıştık. Salonun iki ana duvarında birinden iki adet burada açılır kapılır kapı ya da pencere diye nitelendirebileceğiz alan söz konusu. Yine otomatik panjur tüm binanın tüm odalarında hepsinde faal bir şekilde çalışıyor. Burada da yine havuz başına çıkabileceğiniz bir adet sürgülü balkonumuz mevcut. Buradan da havuz başına geçiş yapabilirsiniz. Salonumuzda televizyonu konuşlandırabileceğiniz alanda televizyonun ortaya geldiğini varsayarsak sağlı sollu iki adet şık aydınlatmalı aplik konulmuş. Binada merkezi kat kalorifer sistemi kurulu. Dilerseniz ısı pompası koyup binanın tüm katlarını ısıtıp bu şekilde de ısınmayı sağlayabilirsiniz. Şimdi buyurun hep beraber ayrı mutfağımızı gezelim. Koyu yeşil gri yeşil bir renk tercih edilmiş mutfakta da yine mutfakta da led aydınlatmalar mutfak boyunca, mutfak dolapları boyunca bu şekilde konuşlandırılmış. Kumandası burada, renklerini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Herhangi bir içeride göze çarpacak veyahut kusur olarak sayılabilecek herhangi bir detay ben burada göremiyorum. Yine burada bir çimstone kullanılmış, siyah seramikler tercih edilmiş. Mutfağın içerisinde yine aynı şekilde kat kalorifer sistemimiz de burada kurulu bir şekilde hazır. Buradan dilerseniz dışarıya, yani az önce videonun başında da belirttiğim gibi burayı veranda alanı yapıp kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Buyurun gelin şimdi hep beraber diğer katlarımızı gezelim. Didim'de birçok villa gezdim, birçok yer baktım, birçok yer gördüm. Ama samimi olarak söylüyorum, buradaki bu odaların genişliğindeki odaları pek çok yerde denk gelmedi. Merdivenlerimiz sensörlü. Adım attığınız andan itibaren merdiven altındaki sensörlerin hepsi yanıyor.
Orta katta 2 adet ebeveyn banyolu yatak odamız var. Önce sol taraftaki odadan başlayalım. Kameraman arkadaşımı şöyle bir içeri alacağım. Burası orta kattaki bir yatak odamız. Yatak başlığınızın buraya geldiğini varsayarsak 2 adet komodin, çift taraflı 2 adet aplik. Kameraman arkadaşım şu tarafa doğru gelsin. Şurada yine merkezi uydu sistemi kurulu, televizyonunuzu koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde otomatik panjurlarımız faal bir şekilde çalışıyor. Burada bir adet ebeveyn banyomuz. Yine Hilton banyo, gömme duş başlığı. Bir diğer odamıza geçelim. Buna oda demeye gerçi bir şahit lazım. Hani böyle kalabalık bir aileyseniz, misafirleriniz çoksa ve gerçekten geniş bir yer arıyorsanız, evet burası tam da size göre. Arkadaşımdan bir uç noktaya gitmesini rica ediyorum. Ve bir diğer uç noktada ben varım. Bu odanın büyüklüğünü buyurun videonun yorumlarında metrekare olarak siz belirtin. Şimdi buraya yine yatak başlığımızın geldiğini farz edelim ki öyle olacak. 2 adet komodin yine konulmuş. Buraya iki tarafta yanar yine bir apliğimiz var. Yine merkezi uydu sistemimiz tam şurada, televizyon koyabilirsiniz. Şu alanı aslında bu kadar büyük yapılmasındaki ama şu burayı isterseniz bu şekilde bir verandayla bölebilir. Hem giyinme odası hem de ebeveyn banyosu burada olduğu için çok rahat kullanabilirsiniz. Gerçekten söylüyorum, bu büyüklükte bir odayla ilk defa karşılaştım desem yeridir. Bu arada evi tanıtıyoruz ama kendimizi hiç tanıtmadık. Era Didim Gayrimenkul'den Mücahit Uzuntürk ben. Nasip olursa bundan sonra YouTube'da sizlerle daha birçok villanın çekiminde yine karşılaşacağız. Kameraman arkadaşımdan ebeveyn banyosunu gösterip bana eşlik etmesini rica ediyorum. Hadi gel şimdi hep beraber en üst katımıza bakalım. Yine burada da merdivenlerin, burada yine sensörlerimiz mevcut. Adım attığınız andan itibaren merdivenler hepsi yanmaya başlıyor. Burası Aydın Didim Efeler Mahallesi Akdeniz Sitesi mevki. İsminin Akdeniz Sitesi olduğuna bakmayın, bir site değil. Tamamıyla bağımsız bir villa tanıtıyoruz. Yani herhangi bir aidat yok, herhangi bir kapıcı yok, herhangi bir ekstra bir ödemeniz söz konusu değil. Binamızın en üst katındayız. 3 katlı bir triplex tanıttık. En üst katımızdaki sol taraf, bana göre sol taraftaki odadayız. Yine burada da iki taraflı yanan iki adet apliğimiz. Yine yatak başlığımız buraya gelecek. Karşı tarafa yine merkezi uydu sistemi. Odalarımızın her biri birbirinden ferah ve birbirinden güzel. Denize Altınkum sahile 2 kilometre mesafedeyiz. Mesut Tatil sitesine 1.5 kilometre mesafedeyiz. Efeler merkeze mini Carrefour'a ise yalnızca 1 kilometre mesafedeyiz. Buradan hem terasa bir çıkışımız var ama terasa geçmeden önce buradaki ortak kullanım banyo WC'yi de tanıtmak istedim size. <coughs> Burası ortak kullanım banyo WC alanımız. Burada yine bir adet aşağı yukarı 12 metrekarelik bir yatak odamız. Yine iki taraflı yanan apliğimiz, yine yatağımızın başlığı, komodinler. İster dolap koyabilirin, ister vestiyer koyabilirin. Gerçekten içine satın aldığınız zaman ben buraya eşyayı nasıl koyabilirim diye düşünmeyeceğiniz bir villa. Çünkü çok geniş ve çok ferah. Şimdi gelin hep beraber bu villanın bir de terasına bakalım. Buyurun. Terasa çıkmak için aslında odalarda misafirleriniz yatıyorsa rahatsız etmeden direkt ana koridordan çıkabilirsiniz. Burası villamızın terası. Tapu iskan sorunumuz yok. Dilediğiniz zaman terası camla kapatabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Başta da videonun başında da belirttiğim gibi burası çamlık. Hiçbir şekilde burada hiçbir şey yapılmıyor. Yani binanızın bu tarafı tamamıyla boş. Herhangi bir yapı olması söz konusu değil. Yine terasımızın üstü verandayla kapatılmış. Spot aydınlatmalarla donatılmış. Yine buraya dilerseniz terasa şurada giderleri mevcut. Arkadaşımdan rica edeyim göstersin. Şurada belki kamerada çok iyi gözükmez ama iki tane kör tıpamız var. Bu kör tıpaları buradan çıkarıp buraya mini bir mutfak koyabilirsiniz. Buraya bir barbekü koyabilirsiniz. Yani eğer aşağı inip aşağı kattan yukarıya servis yapmak zahmet geliyorsa ya da yazın çoğu zamanınız burada geçecek. Buraya mini bir mutfak koyup çayınızı içip kahvenizi içip ailenizle, sevdiklerinizle huzur içerisinde oturabileceğiniz bir yer. Videoyu toparlayacak olursak şayet Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Akdeniz sitesi mevkisinde 200 metrekare bir arsa içerisinde 4+1, 2 odası ebeveyn banyolu, 2 adet ortak kullanım banyo WC, ayrı mutfaklı, 3 katlı bir triplex villanın tanıtımını yaptık. Müstakil havuzlu, kapalı otopark alanı mevcut. Fiyat 15 milyon 500 bin TL, pazarlık payı vardır. Bu ilk videomuzdu. Sürçülisan ettiysek affola. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle esen kalın.